Bu hediyeyi hep yanımda taşıdım. Bununla belki kendi kaderimi değiştirebilirim diye. Ama artık yazabileceğim bir şey kalmadı. Öyleyse onu neden taşıyayım? Bu gazete. O da hep yanımdaydı. Her fırsat bulduğumda düzgün konuşmak adına onu okumak için. Ama asla düzgün konuşamayacağım belli. O halde neden çantamda dursun ki? Bu mango şekeri. Bununla kimsenin hayatını tatlı yapamıyorsam bu neden çantamda dursun ki? Gerçek yüzümü gösteren o kadar insan varken bu aynaya niye ihtiyacım var ki? Kötü talihim hiç peşimi bırakmıyor. Ben asla fazlasını istemedim. Her zaman mutluluğu sahip olduğum şeylerde buldum. Öyleyse neden yüzüm gülmüyor? Ne yanlış yaptım bilmiyorum. Benim suçum ne? Geçmişim yine karşıma çıktı. Anneme göre ben çok iyi biriyim. Ama beni gerçekten sevecek bir kişi bile yok etrafımda. Beni sevecek kimse yok mu bu dünyada?
Hayattan bu kadar şikayetçi misin? Hı? Evet, sen kekeme birisin. Bu doğru. Ama tertemiz bir kalbin var. O ne olacak? Dünya o insanlarla dolu. Seninle alay eden insanlarla. Doğru. Ama sana da bir dünya verdi işte. İçinde ailenin olduğu bir dünya. Seninle gurur duyuyorlar Thapki. Gözlerinin içinde büyük hayaller saklı. Geleceğe umutla bakan. Ayaklarının önünde çok zorlu yollar var belki. Doğru. Ama sen buraya geldin işte. Bunun mutlaka bir amacı olmalı. Sen ne dersin? Herkese engel olamazsın Thapki. Seninle dalga geçenler hep olacak. Sana Thapki adını verenler. Doğru. Ama hayatta başkaları da var. Seni motive edip sana destek olacak olanlar. O ne olacak? Onca insanı durduramazsın Thapki. Seninle dalga geçenler hep olacak. Kekeme Thapki diyenler. Bu doğru. Ama hayatta başka insanlar da var. Sana cesaret veren ve daima destek olan insanlar. Ya onlar? İnancını asla yitirmemelisin. Tanrı sana mutlaka bir çıkış yolu verecektir Thapki. Hiçbir zaman Tanrı'dan ümidini kesme.
Seni seven biri yanındayken Tanrı'ya teşekkür et. Bunun için şükret. Çünkü o her zaman seni düşünüyor, her zaman senin yanında ve seninle daima ilgilenecek. Ağladığın zaman Thapki, hiç kimsenin seni umursamadığını düşünüyorsun. Ama biri var ki gözyaşlarına neden olan acıyı hissediyor. Sanıyorsun ki herkes senin kekemeliğinle alay ediyor. Ama biri var ki Thapki, sadece senin güzelliklerini görüyor. Özel yanlarını. Sanıyorsun ki geçmişin peşini bir türlü bırakmıyor. Ama biri var ki seninle bir gelecek hayal ediyor. Sanıyorsun ki Thapki, şu hayatta elde ettiğin hiçbir şey yok. Ama biri var ki seni hayatının en değerli şeyi olarak görüyor.
Diyorsun ki beni hiç kimse sevmiyor. Ama biri var ki seni her şeyden çok seviyor. Kalpten bağlanmış biri. Varlığınla hayatı değişmiş biri var. Sen ona bu hayatta gülümsemeyi öğrettin. Sen ona sevginin renklerini öğrettin. Hayatın anlamını gösterdin. Hep seni görmek isteyen biri. Seni aklından söküp atamayan biri. Kalbinden söküp atamayan bir aşık. Şu anda tam karşında duruyor.
Efendim siz... Yani ben...
Thapki, tamam, bu sorun değil. Ben sadece duygularımı söyledim. Her şeyin çok hızlı, çok çok ani geliştiğini biliyorum. Yani ben eğer düşünmen gerekiyorsa seni gerçekten anlarım. Düşünmek için zamana ihtiyacın varsa sana o zamanı vereceğim Thapki.
Yani çok, çok acelem yok. Ama cevabını sabırsızlıkla bekleyeceğim. Umarım cevabımı çok yakında alırım. Ve umarım cevabın olumlu olur.
Eve dönmek istiyorum efendim.
Tamam, seni ben bırakırım.
Hayır efendim. Kendim gidebilirim.
Ama Thapki geç oldu ve...
Efendim, kendim gidebilirim.
Kimsenin seni sevmediğini söylüyorsun. Ama bil ki seni çok seven biri var Thapki. Onun hayatını değiştirdin. Yaşaması için bir neden verdin. Ben sana aşık oldum Thapki. Seni seviyorum. Seni seviyorum Thapki.
Ne oldu beyefendi?
Hey, yine mi sen? Partiden ayrıldın mı? Yoksa seni attılar mı?
Vay canına. İşte kızartmalarımız da geldi.
Aa, çok güzel, hadi.
Hadi bakalım, buyurun buyurun. Dikkatli ol kızım, çok sıcak.
Muhteşem olmuşlar baba.
Evet anne, daha çok kızartma yap. Bunlar bana bile yetmez.
Oğlum sağlığın için öyle yapıyor.
Çok yediğin için böyle tombullaştın.
Bu yüzden bütün teyzeler yanaklarımdan çimdik alıyor. Çok eğlenceli.
Şuna bakın, hoşuna gidiyor bir de.
Hey, bakın Thapki de geldi. Hemen çay yapayım.
Tamam.
Abla, annem sana soğanlı patates kızartması yaptı.
Abla, annem en sevdiğin kızartmadan yaptı. Kızartmanı yerken partiden bahset. Bu akşam kaç kişi sana aşık oldu ha söyle. Tamam, şöyle yapalım. Önce gidip üstünü değiştir, sonra da partiyi konuşalım.
Aditi, aç değilim. Ben gidip yatacağım.
Ama kızartman ne olacak?
Baba, onun nesi var?
Sabahtan beri koşturup durdu. Bırakalım şimdi de uyusun ha.
Tamam baba.
Dhruv,
Anne. <laughs> Sen daha yatmadın mı?
su almaya gelmiştim oğlum. Partiden ne zaman döndün?
Parti mi? Ha, şirketteki partiden az önce döndüm anne. Hadi sen yat artık.
Dhruv, ne zaman annenden bir şeyler saklamaya başladın sen söyle.
Saklamak mı? Hayır, hayır anne, bir şey saklamıyorum ki. Anne, Thapki bunu ofiste verdi. Ben de bir vazoya koyup odamda güzel bir yerde dursun istedim.
Thapki'nin sana verdiği çiçekleri çok düşündüğün belli oluyor. Thapki'yi de bu çiçekler kadar düşünüyor musun? Sorun değil oğlum. Belki düşünmen için zaman gerekiyordur. Hı? Tamam. Cevabını sonra verirsin.
Evet.
Evet, ben de bunu söyledim oğlum. Bunu biraz düşün. Hayatının en büyük kararı olabilir. Bu yüzden aceleye getirmemelisin, tamam mı?
Evet anne.
Ben de öyle dedim. İyice düşün ve sonra bana söyle. Hiç sorun değil, tamam mı?
Düğün işine evet diyorum anne. Thapki ile evlenmeyi istiyorum. Yani sadece Thapki ile evlenmek istiyorum. Bu yüzden evet dedim ama... Sanırım şimdi anladın anne.
Dhruv? Oh, Dhruv! <laughs> Dhruv! Ah, uzun zamandır senden bunu duymayı bekliyordum oğlum. Bu harika bir haber canım. Ah, benim güzel oğlum. Ah, beni o kadar çok mutlu ettin ki. Beni ve bu aileyi öyle sevindirdin ki. Ah canım, çok mutluyum. Yarın evlerine gidip Thapki'nin ailesiyle konuşacağım oğlum, olur mu? Söylesene. Ah, <laughs> Dhruv. Ah, çok sevindim. Cidden.